BugünNeOldu? 10 Ağustos. Düşün. Bir sabah uyanıyorsun ve binlerce öfkeli insan ellerinde mızraklar ve bayraklarla senin evine doğru yürüyor. Duvarların yüksek, kapıların kilitli. Ama kalabalık durmuyor. 10 Ağustos 1792'de Paris'te aynen böyle oldu. Fransız halkı artık krala güvenmiyordu. Sokaklarda 16. Louis'nin düşmanlarla gizlice anlaşma yaptığı konuşuluyordu. O sabah on binlerce devrimci Tuileries Sarayı'nı kuşattı. Kralın İsviçreli muhafızları kırmızı üniformaları içinde sonuna kadar direndi. Ama barut dumanı, çığlıklar ve mızrak darbeleri arasında savunma çöktü. Saray odaları yağmalandı, aynalar kırıldı. Altın süslemeler kan lekeleriyle karıştı. Kral Louis ve Kraliçe Marie Antoinette çaresizce ulusal meclise sığınmak zorunda kaldı. O gün monarşinin çöküşü başladı ve tarihe şu ders kazındı: Halk öfkelendiğinde saray duvarları bile seni koruyamaz.